Aha. Bizden mi geldi lan o ses? Bilmem abi. Anam araba yanıyor Nurullah. Nurullah araba yanıyor. Araba yanıyor Nurullah.
Gençler ne yapıyorsunuz? Umarım keyfiniz yerinde. Hollanda maçı nereden aklına geldi abi? Niye gelmedi? Bu ne oğlum, bu oyuncu beş beş kaç tane? Türkiye. Türkiye ev sahibi tabii ki. Kadromuza bakalım. Cenk Tosun mu falan filan. Gençler Merih Demiral ceza yemiş Bozkurt'tan dolayı, ben de buradan onu destekliyorum. Dikkat çeken oyuncu.
Конечно, о Дженке Тосуне мы должны сказать игрой.
Annost gibi. Oy.
Сун наносит удар игрок.
Cenk Tosun el var. El var.
Отличный штрафной.
Bana soruyorlar abi diyorsun niye video atmıyorsun kanala?
Вот мяча боковой в такой близости от штрафной потенциально очень опасен.
Geri zekalı herif. Hava kırk beş derece, ben maskeli nasıl video?
Ни шанса не оставил соперник.
Gençler geçen videonun altına bir tane ucube mesaj atmış. Abi demiş Tolunay Ören özentisi.
Tamam kardeşim.
Ben de yazdım Tolunay Ören'i maskeli nerede gördün?
Кипер сыграл так, как и должен был. Вышел или что-то придумать тут.
Yapmış.
Gençler T T ne oluyor oğlum?
Такие передачи придают. Удар!
Vada vada. En aşağı gördüm. Kim o?
Мяч на фланге, и тут есть свободное пространство.
Cengiz Ünder. Cengiz. Cengiz. C Ne oluyor oğlum? Gol atamadık diye sarı kart yedik.
Так сейчас грамотно поступил арбитр. Отложенный штраф, все по делу, все четко.
Ceza sahası bizim çok boş gençler bu arada.
Да, другой бы уже на этом месте свистнул.
Fark ettiyseniz video like atabilir.
Есть шанс!
Vuruş. Bak adam itaat edeceksin ya.
Kurmuş olduğunuz takıma saygı duyacaksınız.
Bu arada ışığımı beğendiyseniz farzı like atabilir. Gençler dak gol attığımız dakikayı görenler videoyu beğenirse benden bir on bin V P daha kazanır.
Дави Прёпер. Сыграла защита, не прошел этот удар.
Mükemmel adeta dedi ki ben dedi gay. Mustan'ı buradan ellerinden öpüyorum. Rehber matematik. Aman aman.
Ответный гол где-то рядом и, и, и сравнять счет.
Ananı. Beyler odanın harbiden farzı bu. Abi niye yan tarafa bakıyorsun diyorsan kendime bakıyorum, sana ne.
Три минуты будет добавлено.
Gençler bu ara bildiğiniz üzere FIFA kariyer yapıyorduk. Büyük ihtimal daha videosu gelmiş.
Похоже, эта атака закончена, мяч
Kusura bakma kardeşim, seni öldüreceğim.
Türkiye is the winner championship.
Вейналду.
Bisik bilmiyor.
Pazar hoppa, gördünüz mü?
Соперника.
Orada sıçırıp atıyorum.
Нельзя
Orada kaptırıp sıçıyorum. Taktik bu.
случилась контратака, соперник успел сесть в оборону.
Orada avantaja verdi. Siz de eğer avantajlı üye olmak istiyorsanız bir beş bin izlenme.
Мемфис Депай.
Allah Allah.
Aman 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 aman.
Можно навешивать. Можно забивать здесь. Забить. Очень выгодную возможность он упускает, и по-прежнему они...
Yüzümdeki R G B beyler, YouTube'dan kazandığım ilk parayla kendime ananı farz almayı düşünüyorum.
Шенер Озбайраклы. Разгад...
İkincisi de L ışık olabilir. Üçüncüsü de Camaro.
Отобрал мяч на чужой половине поля. Можно сразу начинать.
Ağaca çarptı. Neyse gençler, şimdi bir şey diyeceğim size.
Мемфис.
Icardi bilmiyorum diyor.
Gece şu an iki falan oldu falan filan.
Гол в этом матче.
Tamam kardeşim.
Ben tahminimi yapayım, iki bir Türkiye kazanacak.
Çok zor.
Арбитр.
Baba Emre ananı. Aha vurdu.
Надо забивать!
Aa, aa.
Оборона тут сыграла просто...
Tell us something your mum doesn't know.
Э.
Şimdi bir sıfır yenmemiz için ben yendim diye Türkiye mi yenilecek?
Но его судьба еще далеко не решена.
Ben yenildim diye bence bir
Вирджил Ван Дейк.
ne anlat ananı.
Ну надо же голы забивать. Может он сравнять счет?
Beyler gol yedik. Ligden düştük yok.
Yok böyle bir şey.
Anın.
Нужно бить и решать исход игры.
Aa, beyler dakika doksan.
Emrecan'a
Gençler bir bir bitti. Demek ki gerçek maç da böyle bitecek. Klasik mi yapalım, penaltılar? Tabii ki klasik.
Центр штрафной.
Vur kafayı.
Хороший вынос мяча из штрафной.
Kafa derken hangi kafa?
Hangi kafadan bahsettiğimi anladınız değil mi?
Yeni girdi oyuna. Oy! Am, oy ne yapıyor oğlum? Bu adam kim?
Он просто не заметил оппонента.
Vur!
Дженкто.
Anı. Gençler yarınki maçla ilgili benim bir tahminim.
Gençler benim bir
Penaltı vurmayı öğrendim beyler.
Ждем первый удар в серии.
Sağ olun. Cenk Tosun yerden bir penaltı.
Удар с точки точно.
Mükemmel gol. File bile oynamadı bak, o derece kalite.
Пробил технично, но эти претензии, потому что вроде бы
Vay ne aldım, vay ne aldım, vay ne.
и все правильно, потому что вот решает.
Oğuzhan Öz da kaçırdı.
И вратарь берет этот мяч. Взял пенальти.
Bravo.
Забил пенальти.
Güzel.
Удар и...
Kaçırdı, kaçırdı.
Ну, и это гол!
İşte bu gol.
Слушай, как интересно он исполнил.
Ola
Знаешь, мне не нравится. Хорошего игрока, в принципе, шансы до пятидесяти на пятьдесят.
ananı nereye? Beyler sağ diyorsanız sağ, sol diyorsanız sol yazın.
Судьба матча в его ногах. И все на этом.
Dünya klası kazandı. Bütün dünya Türklerin başına musallat. O nasıl parmak öyle? Türkiye sadece Atatürk'ü. Totem yaptım tam tersi olsun diye. Yoksa zaten beni bilir. Neyse gençler görüşmek üzere. Allah'a emanet, hepinizi seviyorum. Diğer videolarda umarım çekeriz sağ salim. Görüşmek üzere. Öpüyorum.
İnanılmaz bir hata yapıyor Cancelo, inanılmaz. Cancelo yıkıldı.